Sevgili izleyiciler, şu anda Sarımsaklı'dayız. Sarımsaklı'nın eşsiz koylarından bir tanesindeyiz aslında ama e, rüzgar gereği ister istemez manzarayı göstermiyoruz. Dolayısıyla da hem güneşin ışığı açısından hem de e, dalganın girişinden dolayı sesli distrüksiyon olmasın diye. Yine sokağa çıkma yasağının ikinci günündeyiz bugün. Dolayısıyla da Ayvalık hakikaten buna uyuyor. Uyduğu için de e, herhangi bir sorun yaşanmış değil. Güvenlik son derece rahat, güvenlik güçleri. Yine caddeler, sokaklar bomboş. Ve şimdi iki günlük bir sokağa çıkma yasağı yarından itibaren başlıyor. Bunda da bol bol dinleneceğiz. Malum Ramazan ayı da geldi. Böylelikle hepinizin Ramazan ayını candan kutluyoruz Medya Ayvalık ekibi olarak. Şimdi bugün biraz daha değişik bir şeylerden bahsetmek istiyorum. Sokağa çıkma yasaklarını falan sürekli bahsediyoruz ama Ayvalık'ta e, özellikle şu sokağa çıkma yasaklarında yaşanılan bazı sıkıntıların olduğunu görüyorum açıkçası. Yani şöyle ki e, diş hekimlerinin çoğu kapalı. Kapalı olduğu zaman da dişleriyle ilgili sıkıntı yaşayan vatandaşlar devlet hastanesine gittiklerinde istedikleri çözüm bulamıyorlar. Bunun önüne geçebilmek adına bizim tabii şahsi önerimizdir, isteyen e, tavsiyemizdir. E, en azından bu sokağa çıkma yasaklarında bir tane diş hekimi nöbetçi olabilir mi? Tıpkı eczaneler gibi. Eğer böyle bir şey olursa en azından vatandaşların acil diş ağrıları veya göz mütehassısları varsa eğer onların muayenehanesinde bir şekilde gözlerinin tedavisi olmasını sağlayabilmek adına böyle acil durumlarda Ayvalık Devlet Hastanesi'nin acil servisinin dışında bir şeyler yapılabilir mi diye düşünüyoruz tabii açıkçası. Bu konuda vatandaşların da hemen hemen düşünceleri aynı. Bunun dışında yirmi üç Nisan yaşadık. Belki de yüzüncü yılını kutladığımız yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda ilk defa böyle farklı bir e, evde kalıp da çocuklarımız evin içerisinde bazı etkinlikler yaparak e, kutlamalara katılmak zorunda kaldı. Bu konuda Ayvalık Belediyesi'nin çok ciddi bir etkinliği oldu hakikaten. <laughs> Bütün evlere hemen hemen üç binin üzerinde bayrak dağıtarak çocuklar sevindirildi. Ayvalık İlçe Emniyet Müdürlüğü'nün bünyesindeki ekipler ev ev dolaşarak çocuklara Türk bayrakları ve bunun yanı sıra da oyuncaklar hediye ettiler. Hakikaten çok ilginç görüntüler vardı. Hakikaten e, vatandaşlarımız ve özellikle çocuklarımız bu konuda ciddi anlamda sevindiklerini gözlemledik.
Her şey güzel gidiyor aslına bakarsanız. Güzel bir Ramazan ayına başladık. Ramazan ayında sahur davulcularıyla görüşme imkanı buldum. Sahur davulcularında şöyle bir sorunumuz var. Resmi makamlardan, özellikle Ayvalık Kaymakamlığı ya da Ayvalık Belediyesi'nden bir ay boyunca çaldıkları davulun karşılığında cüzi de olsa bir rakam e, ödeme yapılması kendilerini çok rahatlatacağını söylüyor. Bakın, Ramazan davulu hakikaten Ramazan ayının olmazsa olmazlarıdır. O bir simgedir aslına bakarsanız. Böylesi bir simgede de bir şekilde o davul, Ramazan davulcusu her geçen gün sayısı azalan Ramazan davulcularını e, ayakta tutabilmek gerektiğine inanıyorum açıkçası. Çünkü bu çok ciddi bir geleneğimiz. Ramazan ayı denince akla gelen ilk işimdir, ilk isimdir, ilk şeydir. Sahur vakti çalınan sahur davulcularının manileri ve davullarıyla uyanmak. Bu konuda tabii yetkililerimiz ne düşünürler bilemiyorum ama gerçekten de e, olabilecek bir şey aslına bakarsanız. Bir de şunu dikkat ettim. Ayvalık'ın ilçe merkezinde e, özellikle evlerinin önüne, dar sokaklarda evlerinin önüne araç park eden vatandaşlarımızın bu araçları yüzünden geçen gün bir yüz on iki acil servis ekibi o sokaklardan geçemedi ve hastayı almak için bayağı bayağı ciddi zorluklar yaşadılar. Ayvalık İlçe Emniyet Müdürlüğü belki bu konuda ya da Ayvalık Kaymakamlığı ya da Ayvalık Trafik Müdürlüğü mahalle arasında araçlarını park eden vatandaşlara yönelik çeşitli uygulamalar yapabilir. Bakın, ceza yazın demiyorum. Çünkü herkesin bir şekilde kendine göre arabasını koyacak önemli bir yer olmayabilir. Belki mahalle arasındaki bazı alanların bir şekilde bu insanlara tahsis edilmesi söz konusu olabilir. Sürekli evlerinin önünde olanlar. Ancak mahalle aralarında sokakları kapatan, sokakları, dar sokakları geçişi engelleyen araçların olması, dediğim gibi gerek itfaiye ekipleri, gerekse yüz on iki acil yardım ambulansları için ciddi sıkıntı teşkil ediyor. Sanırım bu konuda da e, Ayvalık İlçe Emniyet Müdürlüğümüzün bünyesindeki ekipler gerekeni yapacaklardır diye düşünüyorum. Bir de burada bambaşka bir şey var ki sokağa çıkma yasaklarında özellikle bazı uyanıklar diyorum ben onlara, bazı kurnazlar, e, insanlar evlerinin içerisinde kalmak zorunda kalırken bunlar ıssız adalardaki, e, koylardaki, Ayvalık'ın eşsiz koylarındaki manastırlar ve aynı zamanda e, küçük şapellerin taşlarını çalarak inşaatlarda kullanmak üzerine bazı eğilimlerde olduğunu gördük. Bununla ilgili ciddi şikayetler geldi. Önümüzdeki günlerde bunun da haberini yapacağız. Şu anda bilgi verileri toplamaya çalışıyoruz. Fakat bakın, tarih, Ayvalık deyince akla ilk gelen şey birincisi tabiatı, ikincisi de tarihidir. Bu her şapel, her kilise artığı bir şekilde Ayvalık'ın tarihindendir. Ayvalık'ın tarihinin birer yapı taşlarıdır. Ayvalık tarihine sahip çıkmak zorunda. O yüzden de bizim geç, geçtiğimiz günlerde Balık Adası'nda ee, bir kaçak kazı operasyonunu ilgili yaptığımız haberi e, Kültür Bakanlığı ciddiye alarak bir şekilde harekete geçti ve şu anda o tarihi eser kaçakçılığı yapanlar hakkında ciddi soruşturmalar açıldı.
Yani o tarih hepimizin arkadaşlar. Hepimizin. Biz kalkıp da bir şekilde Ayvalık'ın tarihinin pazarlamasından yana değiliz. Zaten büyük aileler Ayvalık'ın belli yerlerdeki tarihi eserlerine sahip çıkmış durumda gözüküyorlar ama biz belki bugün kalkıp da bir Ayışığı Manastırı'na gidip de ziyaret edemiyoruz normal koşullarda. Belki bunu istemiyoruz. Yani özel malikane haline gelsin istemiyoruz ama en azından şu olabilir. Bu şapellerdeki hırsızlıkların önüne geçebilecek ciddi tedbirler alınabilir. Bu konuda Ayvalık Kaymakamımız Sayın Gökhan Görgülaslan'dan e, mutlaka ilgisini çekecektir bu konu. Kendisinin şu anda haberdar olduğunu sanmıyorum. Kendisi haberdar olduğunda mutlaka bu konuyla ilgili mercek tutacaktır bu şapellere ve bu hırsızlığın önüne geçmeye çalışacaktır diye düşünüyorum. Bunun dışında demin Sayın Ayvalık Belediye Başkanımız Mesut Ergin'le karşılıklı görüştük. Ondan önce de Ayvalık İlçe Müftümüz Emre Bey'le görüştük. Bu yıl Ramazan ayında sokağa çıkma yasaklarından dolayı ve e, koronavirüs sorun sıkıntısından dolayı e, toplu iftar yemekleri verilemeyecek. Fakat şu yapılabilir. Mesela e, vatandaşlarımız iftar, iftar yemeği vermek isteyen vatandaşlarımız üç kişi, <laughs> beş kişi bir araya gelerek Ayvalık Belediyesi bünyesindeki aşevinde yemek yapılıyor ve bu aşevinin bütün masrafını Ayvalık Belediyesi karşılıyor şu an için. Ama bu böyle değil de Ramazan ayı boyunca bu aşevindeki yemeklerin yapılmasını sağlayacak üç tane beş tane hayırsever bir araya gelip bir gün biri, bir gün diğeri, öteki gün bir başkası bir şekilde bu e, belediyenin yükünü hafifletirlerse eğer hem Ayvalık'ta daha çok insanın e, bu iftar yemeklerinden, bu e, aşevinde çıkacak olan yemeklerden faydalanmasının önü açılabilir. Hem de e, yoksullarımız, gerçek anlamda yoksullarımız, ihtiyaç sahiplerimiz de e, karınlarını doyurma imkanını tekrardan devam ettirmiş olabilirler diye düşünüyoruz. Efendim sokağa çıkma yasağı sürüyor dediğim gibi. Ayvalık yine bomboş. Ayvalık yine boş olduğu halde harika ama bir şeyler eksik. Niye eksik? Çünkü halk yok. Halkın olmadığı bir yerde Ayvalık hakikaten çok ciddi bir eksiklikle beraber. Halkın olmadığı yerde Ayvalık bir hiç diyebilirim. Çünkü bomboş bir Ayvalık. Coğrafyası güzel, her şey güzel ama halk yok. İçinde yaşayan halkın olmadığı bir Ayvalık'ta da e, bir şeylerin adını koyabilmek mümkün değil tabii ki de. Biz Ayvalık'ı halkımın, halkıyla birlikte seviyoruz. Biz Ayvalık'ı ziyaretçileriyle birlikte seviyoruz. Biz Ayvalık'ı Ayvalık olduğu için seviyoruz. Bu duygularla <laughs> bugün bu kadar yeter herhalde. Bugün bayağı bir uzattım farkındaysanız söylediklerimizi. Ama e, inanıyorum ki yetkililer söylediklerimizi ciddiye alacaklardır. Gerekeni yapacaklardır diye tahmin ediyoruz. Sokağa çıkma yasağında dediğim gibi Ayvalık halkı buna çok ciddi riayet ediyor. İnşallah Mayıs ayının sonunda da e, Bu koronavirüs salgını yavaş yavaş gerilemiş olacak ve yine eskisi gibi Ayvalık'ımızın sokaklarında, caddelerinde rahatlıkla dolaşabileceğiz. Ben bu konuda halkımdan biraz daha sabır istiyorum. Allah büyük. Göreceksiniz biz bir sürü zorluğu, sıkıntıyı yendik. Allah'ın izniyle biz koronavirüsü de yeneceğiz. Bunun için biraz daha sabır, biraz daha evlerinizde kalın diyoruz. Bütün Ayvalık halkının, özellikle büyüklerimiz, altmış beş yaş üzerindeki abilerimizin, ablalarımızın biraz daha evlerinde kalmalarını istiyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.